N C M Investment YouTube kanalından herkese merhaba. Yeni haftada küresel piyasalardaki gelişmelerimizi konuşmak için N C M Araştırma Birimi Müdürümüz Duhan Samet Akdağ'la birlikteyiz. Samet, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Samet, geçtiğimiz hafta küresel piyasalar bankacılık sektörüne dair haber akışlarıyla birlikte karışık seyretti. Ancak Cuma günü yine pozitif noktada kapandı. O taraftaki güçlü görünüm kendisini koruyor. Yeni haftada ise Cuma günü A B D'nin Merkez Bankası enflasyon verisini açıklayacak. Bu veriyle birlikte küresel piyasalardaki fiyatlamalar nasıl olur? Güçlü görünümünü korur mu? Ne dersin?
Teşekkür ederim. Geçen hafta dediğin gibi A B D piyasalarında küçük bölgesel bankalar çevresinde gelişen bazı haber akışlarıyla beraber bir tedirginlik vardı. Biraz panikti yatırımcılar. Tabii temel verilere baktığımızda şu an için çok büyük bir risk, böyle iflas süreçlerini başlatacak bir dalga tarzındaki bir beklenti aslında bende oluşmuş değil. Ama panik yapmalarını da anlıyorum yatırımcıların geçmiş deneyimlerine baktığımızda, özellikle geçen en son yaşan, yaşadığımız bankacılık krizinde çok çabuk bir şekilde yayılmıştı ve bu dalgaya kapılmamak isteyen yatırımcıların aslında önce sat sonra sorularını sorarsın yaklaşımını benimseyip biraz hızlıdan satışa geçtiklerini gördük. Ama sonrasında piyasa toparladı. Çok orada aslında aşağı yönlü hareketlerin devamını görmedik. İlk gün biliyorsun oradaki bu küçük bankaların oluşturduğu bir E T F var. yüzde altı yedi kadar aslında aşağı geri çekildi ama ertesi gün yine yüzde bir iki kadar buranın toparladığını, hatta bahse konu olan bazı şirketlerin, bazı bankalarının yüzde on ve üzeri primlendiğini gördük. En azından şu an için o dosyayı biraz ileriye öteledik gibi duruyor. Algı en azından o kadar kötüleşmeden hemen toparladı gibi söyleyebiliriz. Şimdi genel piyasaya baktığımızda biliyorsun A B D-Çin arasındaki gerilimi konuşuyoruz. Ee, orada A B D'nin ek yüzde yüz paket açıklamasıyla, gümrük tarifesini açıklamasıyla ortam bir anda gerilmişti ama aslında ilk günden beri liderlerin görüşmesi öncesi bir Kasım'da beklenen tarafların ellerini güçlendirmek üzere attığı adımlar olarak yorumlamıştık ki süregelen gelişmelerde, açıklamalarda aslında bizi biraz daha doğrular nitelikte. En son Cuma günü Bessent yaptığı açıklamalarda Ticaret Bakanı Çin'le yavaş yavaş işte orta noktada buluşacaklarını ve Trump'ın da aslında sonradan yaptığı, hafta sonu yaptığı açıklamalarla buluşmanın gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğu, hatta bu ek yüzde yüz gümrük paketinin de daha az bir oranda gerçekleşebileceği, bunun karşılığında da aslında Çin tarafının nadir element mevzusunu çok gündeme getirmemelerini istedi.
E, tüm bu gelişmeler, e, yumuşama adımları olarak okunabilir ve piyasa da böyle okuyor. Kaldığımız yerden yukarı yönlü devam ettiğini görüyoruz piyasaların. En azından bir önceki haftaki satışların, e, dipten al olarak, stratejisi olarak kullanıldığını görüyoruz. Vadeli tarafa baktığımızda da bugün için, e, pozitif bir açılışı işaret ediyor. E, tüm bu Çin ve, e, A B D arasındaki gerilimin, e, yumuşamaya doğru devam etmesi, e, buradaki piyasalara alım getiriyor. Asya tarafı da aynı şekilde. Orada Japonya'da, e, biliyorsun, e, Liberal Demokrat Partisi ilk kadın, e, başbakanını çıkarıyor. Artık neredeyse kesinleşti. Asya piyasalarının da bu haberlerle beraber pozitif ayrıştığını görüyoruz. Genel küresel piyasalar olumlu. A B D tarafında bu hafta önemli bilançolar var. Netflix var, Tesla var, G M var, Intel var. Bayağı bir bilanço gelecek. Genel anlamda beklentiler olumlu. E, opsiyon tarafında da açıklanacak bilançoların, e, yüzde aşağı yukarı yüzde altılık bir oynaklık yaratması bekleniyor. E, volatil bir hafta olacak. Ben aslında gelecek bilançoların kötü bilançolar olacağını zannetmiyorum çoğunun. Bu sebeple
Ağzına sağlık Samet. İstersen hiç hız kesmeden Forex tarafına geçelim. Altın ve gümüş de bildiğin gibi bu sene rekorlar tazeliyorlar, e, gündemden düşmüyorlar. Ne dersin? Yeni haftada beklentileri nasıl o taraftan?
altında dört bin iki yüz ons üzerini ben biraz daha, e, köpük olarak değerlendirebileceğimi söylemiştim. Daha ta dört binli seviyelerden.
<laughs> Evet.
E, dört bin iki yüz üzerinde çok, e, durmadık. Bir satış geldi. iki gündür, e, satış geliyor. Tabii bu satışın teknik olduğu söylenebilir. Yani kar satışlarının, e, alınmaya başlandığı söylenebilir. E, hareketin yukarı yönlü devam etmesi de aslında beklenebilir. Yani genel, e, görüntüde, e, çok böyle bir bozulmadan söz etmek şu an için mümkün değil. Güçlü bir trenddeydik. Bu tarz güçlü trendlerde birkaç günlük satış hemen trendin bozulacağı anlamına gelmez.
O zaman bir düzeltme başladı diyebilir miyiz altın için?
Ya iki gündür düşüyoruz. Düzeltmenin boyutu hani büyük de olabilir, küçük de olabilir. Küçük ölçekli bir düzeltmenin içindeyiz zaten. Ee, daha büyüğüne, yani aşağı böyle dört bin yüz dört binli bantlara doğru bir düzeltme olabilir mi? İhtimal dahilinde geldiğimiz noktaları göz önüne alırsak aslında hani dört binli seviyelere bile geri çekilirse genel anlamda iki bin yirmi beşin başından itibaren baktığımızda çok da korkutucu bir düzeltme olmaz diye düşünüyorum. Ee, yani bu tarz bir düzeltmenin olma ihtimali de yüksek ama dediğim gibi hani trend yukarı yönlü, e, sert bir şekilde devam ettiği için burada düzeltmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünen ve bu şekilde aksiyon olan birçok, e, kesim de var. O sebeple, e, bu düzeltmelerin tekrardan oyuna girmek için kullanılabilme ihtimali de yüksek. Ben dediğim gibi dört bin iki yüz üzerinde, e, çok fazla kalınabileceğini ilk etapta düşünmüyordum. İlk tepkiler bu yönde, e, bizi doğruladı. Tekrardan dört bin iki yüz üzerine yerleşebilirse hareket yukarı yönlü devam edebilir. O yüzden, e, dört bin iki yüzlü seviyelerin ve bu seviyeler etrafındaki fiyatlamaların önemli olduğunu düşünüyorum. Dediğim şeylerin birçok çok kısmı gümüş için de aslında geçerli. Gümüşte elli üzerinde kaldığımız sürece pozitif hareketlerin devam etme ihtimalini değerlendiriyorum ama e, kar satışlarının gelme ihtimali de e, yüksek duruyor Bahriye.
Ağzına sağlık Samet. Şimdi yurt dışı tarafından hisse önerilerimizden bahsedeceğim yatırımcılarımıza. Bu hafta biraz daha bilançoları açıklanacak hisseleri öne çıkarmışız. Birinci sırada Netflix, daha sonrasında Tesla, sonra General Motors, H D F C Bank ve son olarak da Above Food'u önermişiz. Yeni haftada umarım güzel fiyatlamalar takip ederiz yurt dışı tarafından da. Bununla beraber kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.